Herkese merhabalar. FC 25'e gerçek hayattaki taktikleri aktarmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Mourinho son aylarda yeni bir taktiğe geçti. Fenerbahçe'de artık oyunda da dizilişi Fenerbahçe'nin 3-4-1-2 oldu. Peki gerçek hayatta bunu nasıl kullanıyor? Hızlıca anlatayım. Ön ayarımızı özel yaptık. 3-4-1-2 ile açılıyor artık Fenerbahçe. Tamam. Taktiğimiz bu. Oyun kurma tarzını kontra yapıyoruz. Genellikle hızlı oyuncularla olur kontra taktiği ama bizde, yani Fenerbahçe'de çok fazla böyle oyuncu olmasa da buna benzer bir yöntem kullanıyor Fenerbahçe. Daha çok savunmada bekliyor ve topu kaptığında da gidiyor golünü atıyor. Defansif yaklaşımımızı burada bir dengeliye getiriyoruz. Çünkü önde alırsak bu taktikte gol yeme ihtimalimiz artıyor. Sonra oyuncu rollerine geldik. Burada kalecimiz savunda kalacak. Ben tabi biraz ideale yakın bir kadro seçtim. Oosterwolde sakat değilmiş gibi davrandım. Burada Yusuf oynuyor normalde. Onu topla oynayan defans oyuncusu olarak kullanıyoruz ve agresifle kullanıyoruz. Yani Oosterwolde'yi bu şekilde kullandık. Tabi burada şöyle bir detay var. Topla oynayan oyuncu olduğu için pas becerisi yüksek oyuncuları burada kullanırsanız daha iyi olur. Ben hani nasıl oynanıyor genel olarak onu gösteriyorum. Skriniar var burada. O da toplu oynayan defans oyuncusu, savunda kalıyor. Burada da idealinde Diego Carlos olacak muhtemelen. Hatta ilk beraber oynadıklarında Diego Carlos ortadaydı. Burada yine bir savun pozisyonda kalacak olan toplu oynayan defans oyuncumuz var. Çünkü bu oyuncular hızlıca topu 3. bölgeye atabilecekler. Sonra orta sahaya geldik. Bir kanat oyuncumuz var, dengeli. Bakın en uca kadar gitmiyor. Bu taraftaki kanat oyuncumuzsa en uca kadar gidecek. Bu hücum yapta kalacak. Sonra Fred iki yönlü oynuyor. Burada Szymański maçtan maça göre çoğu zaman yarı kanat gibi görmeye başladık. Ama maçtan maça göre onu iki yönlü de yapabilirsiniz. Ama genellikle şu şekilde oynuyor, yarı kanat. Önlerinde klasik 10 numara pozisyonda Tadic. Bu pozisyonda, bu mevkide, bu rolde çok başarılı oluyor gerçekten oyunda. İleride bir öncü forvetimiz var, En-Nesyri. Onu hücum yaptırıp tutuyoruz. Yanında da hedef forvetimiz var. O da burada geniş değil, dengeli yapmamız gerekiyor. Bir dakika, geniş yok, dengeli yapmamız gerekiyor. Bir de dengeli kalacak şekilde hedef forvetimiz var, Dzeko. Tabi bazı oyuncuların rollerine alışması gerekiyor.
Genel olarak diziliş bu şekilde. Şu yarı kanatla beraber taktiğimiz top bizdeyken nasıl oluyor onu göstereyim şöyle. Szymański Kostic'in boş bıraktığı yeri kapatıyor bu formatta. Aynı şekilde burada Maximin'i oynattığında da Mourinho yine Szymański onun boşluğunu kapatıyordu. Burada Fred tek başına kalıyor. Evet, burada gerçekten çok yorucu bir süreç var ama Fred de yorulmuyor. Öyle bir özelliği var. Hücumumuz bu şekilde genel olarak, toplu dizilişimiz bu şekilde genel olarak.
Milan Skriniar in central defence, and the story in attack is one of a strike partnership. And in the right position to make sure it didn't go all the way through. That's a good pass and fine goalkeeping. Dzeko. Well, a fierce set. Nuri. And Fenerbahce have it back now. Well, they might be able to launch a counter-attack. Well, now in a dangerous position. And a goal! That will do it. They've beaten.